Bir video hoş geldiniz. İkinci bölümde. Üzerli. Evet, ikinci bölümdeyiz. En son portalı bulmuştuk. Bu değil bu. Şimdi ejderhayı öldüreceğiz. O yüzden yanıma dolu e- eşya almalıyım. Sadece setsiz bak ejderhayı öldüreceğiz. Çöp o setlerle. En son bunu. En son bunu yapıyorduk arkadaşlar, çalışmamıştı. Çalıştığı gibi atlayacağım, anlamadım. E, o, gördüğünüz gibi oldu.
Hadi. Hadi lan. Hadi. Ha sonum. Sonuncusu ben de.
Bunu buraya. Tam orada kalacak şimdi. Aa, tüccar, seyyar tüccar dolmuş arkadaşlar. Ne yapıyorsun sen?
Şimdi ben gideyim.
Seyyar tüccar abicim, sen burada kalabilir misin? İki dakika arkadaşlar, ben bunu alacağım dedim.
Abi. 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 Verdi ver. Verdi ver.
Boş ver.
Topu verdi ya.
Abicim takası gel.
Ha? Burada.
Abi ilk defa bir tane seyyar tüccar bu kadar iyi. Bak bak abi. Bak Deniz takas yapıyor. Demir kazmam da büyü.
Ne?
Demir kazma yapıyor. Büyülü. Seyyar tüccar.
Tamam.
Tamam arkadaşlar, şimdi çok şey yapmadım. Kaç taşım var benim?
Neden video çekiyorsun?
On üç.
Şimdi ayarla. Şimdi bunu deneyelim bir. Ne kadar hızlı kazıyor. Güçlerine bakacağım. Çok iyi.
Maç gidiyor. Let's go, let's go. Gigabyte.
E ne yapacaktık? Sandığımıza gidiyoruz arkadaşlar. Az mı? Her şeyi giyeceğim şimdi.
Envanterimi görsen çöp dolu.
Tam bot.
Demir hariç.
E bana lazım bir şey.
Ama belki sana tarım şeyinde gerek.
Hadi gidiyoruz.
Baba sağlam yaptım ya.
Elmas kılıcım nerede?
Ya. Sana
Ha burada. Git lan. Kızı.
Sonunda öldü. Ya. Kerem sonra sana gösteremeyeceğim.
Oha arkadaşlar. Ben nasıl düştüm ben?
Kerem bak güzel olmuş. Bak.
Herhalde burada uçtuğumuzda direkt arkadaşlar yok ediyor. Güzel olmuş.
Ortasına da bir tane ışık koymuş.
Sen bu diyordun kale.
Evet.
Ha güzel.
Şimdi yatakları falan koyacağım eşyaları.
Biz bu ejderhayı öldüremedik ya. Saat kaçmış bakayım. Şu an saat dokuz yirmi geçiyor video için.
Daha devam edeceğim.
Tamam abim sen kralsın. Yap.
Ne diyor?
Ejderha.
Sonra da öldürüyor.
Bir türlü çıkamadık abi.
Ben kralım diyor.
Siz ne oynuyorsunuz?
Ben Minecraft oynuyorum.
Ejderhayı öldürüyormuş.
Ee, ben kale yapacaktım.
Aynı dünyada mısınız?
Devam ediyorum. Bak fener ışığı falan eklemiş.
Yanlışlıkla arkadaşlar. Vallahi ya. Yanlışlıkla. Boom. Ben bunu bugün öldüreceğim dedim abi. Senin iş. Ana.
Go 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 go.
Mama.
İki dakika video duy- duyuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bak.
Bitti her şey, hiçbir şey kalmadı.
Ben neydi siz beklemeyin
Sildim bunu.
Al.
diye bunu yeni kırdım eşi.
Bana gönder akıllı.
İşte bir seri yapmayacağım. İki saat. Siz iki saat beklemeyin, tamam mı arkadaşlar?
Geri koy oraya.
Size yardım ettim.
Adamsın.
Lan kafasına vurmuyor ya, vur işte.
Sürüyor.
Toni Kroos.
Gel.
Kroos.
Bir de dünyayı daha böyle bak. Böyle böyle böyle.
Bakmıyor. Kardeşler bak. Ne bu? Hadi o. Arkadaşlar kulağımı sağır etti bu da. Bu videoyu biz yeneceğiz işte. Ya vallahi için neden öldürüyorsun ya? Arkadaşlar çok az kaldı. Sonra da en şehrine gideceğiz daha bu bölümde. Canlı izleyebilir. Bu sefer öldü arkadaşlar. Yendik arkadaşlar, yendik. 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 Ne oldu lan? Ha? Bir kez öldüm orada. Öyle. Hayır hayır. Atla. Lan level'lar almayı unuttuk arkadaşlar ya.
Level'ları almayı unuttuk ha. Hop. Oynadığım sim bir nokta yirmi bir nokta on üç. Yani o yüzden artık orada bitirebilir miydim acaba? Tamam arkadaşlar. Şimdi şehrini bulmalıyız. Aha. Ha, aslında Ender Pearl da atabiliriz arkadaşlar. Ender Pearl da atabiliriz. Şimdi şey.
Alo Esma teyze. Alo Esma
Kostümümü kendime yaptım. Güzel mi? Feleğe takınca, Elite'e takınca ona layıklanıyor işte.
teyze. Alo Esma teyze.
Lan ben neden onun gözüne bakıyorum? Bilek mi bakıyorum? Nerede lan? Heh orada. Lan yemeğim yok mu? Lan. Çok az kalmıştı. İki dakika bekleyin. Game mode'a geçeceğim. Gidemiyoruz arkadaşlar. Yaratıcı.
Arkadaşlar buldum ya sonunda. Aha. İlla burada yaratıcıya geçmeliyiz. Ya buna da öyle demeyin ha. İllan bak illan. Yani işte bunda yani gemisi yok mu? Lan. Aynıyız. Çok umurumda değil zaten. Tam susun nasıl demeyeceğim. Benim gücü çok iyi. Artık elmas az kaldı. Aman şeyi. Keşke çıkmasaymış. Üf. Ama burada bir şey olabilir. Belki orada. Keşke olsa. Neden bir şey çıkmıyor Allah için? Arkadaşlar.
Arkadaşlar diğer en güçlü kaskını aldım. Solunum ateş koruması. Solunum üç ateş koruması dört. Başka kırmızı üç tamir bir. Zaten tamir bir. Ya yok etme laneti ne ya? Ama neyse şeyler çıktı. Hadi envanterimde kaybolmuş. Çok umurumda değil ki kürek. Harbiden de hiç buldum. Tamam. Yeni bir tane aramaya gidiyoruz. Arkadaşlar bir tane daha buldum. İlk gemiye gidiyorum vallahi. Gemide çünkü ikinci el tren alacağım. Zaten var da. Ama neyse çok umurumda değil, almak istiyorum. Böyle havalı bir şey olur. Bir de bunun, e, bunun sandıklarından daha iyi. Bekle şeyden alayım. Yok oluyordu. Unutmuşum. İyi şeyler çıkıyordu bir de. Verimlilik üç. Demedim mi çok iyi şeyler çıkıyor. Herkes kapıdan giriyor, biz tek. Oy ateş boyutu iki kardeşim. Yok sen almışım.
Zaten bir sürü kazma. Ama baştan düzgün çıktı. Şunları bırakacağım ya. Yok etme laneti falan bir şey. Ama demirleri alacağım. Ay ben girdiğim yerden kaç. Ve burada da bir şey çıkmadı. Kaçıncı dakikadayız on sekiz. Ve bu işte. Bu da boş oda. Ya kardeş bir şey versen daha. Boş oda valla. Ben buraya boşuna mı geldim lan? Geldim. Bu da son yer. Ben bunu kırmamış. Ha, ha. Yes. Tamam bu da iyi. Arkadaşlar acaba bu kadar yeter mi video? Şaka lan. Hemen bitmeyecek. Tabii ki de. Ben videolarımı ben bitirmem. Şaka lan. Ben ne yapayım?
Gel. Zeynep biz o zaman kaya. Böyle.
E ben neye gidiyorum? Hayır gel. Ya buraya da geldik. Değil mi ya? Onu kontrol etmedik. Evet, etmişiz. Arkadaşlar sonuncu odaya bakalım bir. Ben hiç bakmadım ben. Niye değişeceğim ki? Açıyor ki.
Oradan kaymayacağız.
Abi yani bakmıyor musunuz ya vallahi. İki saattir. Yeni şey aramaya gidiyorum. Şalk alacağım. Şalk.
Kerem hani biz.
Tamam. Ben video çekiyorum.
Oo.
Arkadaşlar. Bekle lan. İlk video bu kadardı. Abone olmayı.